Mercimek ekmeği.
Mercimeğimizi geceden ıslatmıştık. Islatıp bunu bu şekilde çekiyoruz. 2 tane yumurtamız var. Bunu da ekliyorum. Bir bardak kadar da yoğurdumuz var. Bir tane de kabartma tozumuz olacak. Birazcık tuz ekliyorum. Tercihe bağlı aslında bunlar.
Chia mı?
Chia, bu da yine tokluk sağlayacak. Göz kararı ekleyelim. Biraz keten tohumu ekliyorum. Birazcık pul biber ekliyorum. Ceviz ekliyorum. Kaç tane zeytin eklenebilir? Doğranmış zeytin.
Artık ondan sonrası senin şeyine göre, keyfine göre.
Biraz da dereotu. Evet, bu şekilde karıştırıyorum. Blender'da normalde yapıyoruz. Tarifimizi göstermek amaçlı böyle yaptım. Normalde bunu direkt blender'da çırpabilirsiniz. 180 derece ısıtılmış fırında 40 dakikaya kadar pişiriyoruz.
Bunu kek kalıbına at, fırında pişir.
Evet, hatta bunu pişiririz.
Glutensiz mercimek ekmeği olsun size. Çok güzel bak, tadı çok güzel. Gerçekten yenebilir yani.
Sabah kahvaltıda 3 dilim yiyebiliriz. Akşam ekmeği yerine de yine 1-2 dilim tercih edebilirsiniz. Nasıl, beğendiniz mi?
Mısır ekmeği gibi.
Bol bitkisel protein olduğu için tokluk sağlıyor.